Tebrikler, sınıfta kaldın. Herhalde herkes futbol oyununu bilir. yirmi iki adam bir topun peşinden koşar, rakip kaleye gol atmak için fırsat yaratmaya çalışırlar. En çok gol atması beklenen oyuncular, forvet dediğimiz rakip kaleye yakın oynayan ve rakip takımın hatalarını fırsata çevirmeyi, bu fırsatları değerlendirmeyi bilen oyunculardır. Bu oyuncular aslında topla çok oynamaz. Nerede nasıl duracağını ve topa nasıl vuracağını çok iyi bilirler ve oyunun skoruna direkt katkı yapıp takımlarını öne geçirebilirler. Şimdi özellikle hanımlar ya burada da mı futbol diyecekler. Ancak böyle deyip sayfayı kapatmadan yazının devamını okuyun ve fırsatları iyi değerlendirir misiniz? Yani sizden forvet olur mu sorusunu birazcık düşünün. Evet biliyorum. Böyle sorunca biraz tuhaf oldu. Yüzlerde de hafif bir tebessüm meydana geldi. Onur, bunlar nereden çıktı? Ne anlatmaya çalışıyorsunuz? Dediğinizi duyar gibiyim. Hemen açıklıyorum. Geçtiğimiz günlerde bir olay yaşadım. Hayatta fırsatları değerlendirmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladım. İzin verirseniz beni çok sinirlendiren bu olayı kısaca anlatmak istiyorum. Çoğu zaman engellenen arkadaşlarımızla sosyal medyadan birebir sohbet etme fırsatım oluyor. Yani daha doğrusu bana yazan arkadaşlarımızın mesajlarını cevapsız bırakmamaya çalışıyorum. Geçenlerde genç bir arkadaşımız bana yazdı. Kitap çalışması yaptım. Bu çalışmayı okuyup bana fikrini söyler misin diye. Tamam diyerek bir hafta yazdıklarını okudum. Gerçekten iyi yazmıştı. Yani kalemi ve kurgusu sağlamdı ve yeteneği vardı. Neyse, bunları ona da yazdım. Öyküyü devam ettirmesini istedim. Tamam dedi. Sohbet etmeye başladık. Sohbet sırasında abi sen çok güzel yazıyorsun. Keşke ben de köşe yazısı yazsam dedi. Bunun üzerine bir dergi yöneticisi arkadaşımla konuştum. Sizin dergide misafir yazar olarak bir defa yazabilir mi dedim. Peki yazabilir dedi. Sonra yazar olmayı isteyen arkadaşa üç haftaya kadar biz bir yazı hazırla, dergide yayınlayacağız dedim. Tamam abi yazarım dedi. Aradan iki hafta geçti, yazı yok. Tekrar konuştum. Bu hafta yazıyı bekliyoruz dedim. Yazacağım dedi. Son bir gün kaldı, yine yazı yok. Tekrar mesaj attım. Yarın yazı elimde olsun dedim. Hatta yazmakta problem yaşıyorsan ses kaydı gönder.
Biz yazıya çeviririz dedim. Abi yazacağım dedi. Son gün oldu ancak yazı gelmedi. Ben tek cümle tebrikler sınıfta kaldım mesajını attım. Ondan da cevap gelmedi. Tabii ben dergideki arkadaşlara da mahcup oldum ve bunun için de çok sinirlendim. Şimdi bazıları sinirlenme, mazereti vardır, hasta olmuştur belki diyecek. Üç hafta önceden bilginiz olduğu ve her fırsatta ben bu işi yapmak istiyorum dediğiniz bir iş için ben de hiç, bence hiçbir mazeret kabul değildir. Bakın arkadaşlar, ben de çok düzenli çalışan biri değilim. Ancak bir şeyi yapmak için söz verdiysem ne olursa olsun o işi mutlaka zamanında yaparım. Tıpkı her hafta bu yazılarda olduğu gibi. Çünkü bilirim. Bazı şeylerde ben teklersem, mazeret üretirsem domino taşı etkisiyle yanımdakiler de etkilenir ve onların bana olan güveni kaybolur. O yüzden yapamayacağım şeyler için söz vermem, yapacağım dediğim şeyler için de gece gündüz uğraşırım. Şimdi beni başarılı buluyorsanız bu yüzdendir. Şimdi buradan engellenen ve bu işleri yapmaya heves eden arkadaşlarıma sesleniyorum. Biliyorum aranızda çok yetenekli, bu dünyaya ve insanlara söyleyecek, sözü anlatacak öyküleri olanlar var. Ne olur hayatın önünüze çıkardığı fırsatları iyi değerlendirin. Yapacağım dediğiniz şeyleri ne olursa olsun yapın. Hayata ve dünyaya söz söylemekten vazgeçmeyin. İnanın bana, bizler bazı şeyleri anlatmaktan vazgeçmezsek engel denilen şeyleri daha çabuk kaldırırız. Yazan Onur Ustaoğlu. Seslendiren Meryem Coşkunca. Bolu Olay Gündem Gazetesi.